Cemil Demiral, Servetiye Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Şu gördüğünüz dere için yıllardır uğraş veriyoruz ve herhangi bir çözüm alamıyoruz. Yetkililerden numune almalarını istedik, aldılar. Ama gördüğünüz gibi dere bu halde. Biz bunun için bir çözüm arıyoruz. Ve yetkililer bunu çözmek için herhangi bir şey yaptığına ben inanmıyorum. Bu şekilde de devam ediyor bu akma. Yıllardır da bu böyle. Üst tarafımızda olan fabrikalardan hangilerinden atıldığını bilmiyoruz ama bunun için bir çözüm istiyoruz. Bize imza toplayın dediler. Numune aldılar. Onu yaptılar, bunu yaptılar. Ve yine deremiz bu şekilde, hala bu şekilde akmaya devam ediyor. Özellikle yaz aylarında kokudan duramıyoruz. Yani bunun için çözüm arıyoruz. Başka deremizde çocukluğumuzda yüzüyorduk. Hayvanlarımız su ihtiyacını görüyordu. Nitekim bu halde. Şu an fındıklarımız kuruyor. Bağımızda, bahçemizde ürün alamıyoruz. Biz sadece çözüm arıyoruz. Yetkililerden bunu kalıcı bir çözüm, geçici değil. Kalıcı bir çözüm istiyoruz. Sadece isteğimiz bu.
Derenin eski haline kavuşmasını istiyorsunuz.
Derenin eski haline kavuşmasını istiyoruz haliyle. Bu bizim çocukluğumuzda yüzdüğümüz dere. Ve şu anda böyle. Kalıcı bir çözüm. Sadece bu.